Burayı kuşattığım için şu an o elemanlarla ilişkim düşüyor ama dert değil.
Daha bir kapanı.
Bizim Ufuk iyi sarıyordu. Çatır çatır sarıyordu. Neredeyse on dakikada bir paket sarıyordu. Hatta daha hızlısını da yapmıştır. Avrupa bin dört bin yüz kardeşim. bin dört yüz elli üçten önce ben fethettim İstanbul'u şu an.
Değil mi abi?
Dün değil lan, ondan önceki gün aldım. Dün İzmir'i aldık. Dü-, e, İzmir'i iş, İzmir'i almıştık. Başkasına vermişlerdi. Sonra ben gidip aldım. İşgali durdurdum, bana verdiler. İzmir'e de benim hatunu koydum. O da Bizans'tan olduğu için şey, sadakat sıkıntısı olmayacak. Kubala'ya Arap koydum. Şey, Persli koydum. Aleppo'ya Aleppo'yu aldık. Oraya da gittim bir tane e, Arap buldum. Yoldaş. O Arap'ı koydum. Yani şu an şehirlerin hepsi güvenli.
Peki şehirdekinden güçlü mü?
Bayağı güçlü. Bu en güçlü şeymiş. Çocuğun biri geldi geçen yine, o söyledi. Dedi en güçlüsünü bulmuşsun reis dedi. Biraz yavaş ama. Neyse kaleyi zaten ben aldım ya. Çok daha hareket yapmama gerek yok da bizim... Nerede oğlum bu kadar adam? Oha, iki yüz kişi varmış burada.
Geliyorum.
Hayır düşme. Aa iyi, aşağıda varmış adam. Gözüme duman kaçtı amına koyayım, durun. Steam'den daha basit zaten. Nexus Bot'ta ayrı bir program falan kuruyormuşum galiba. Kurdum, bir sıkıntı yok. Sadece Pamukkale Kalesi'nde bir sıkıntı var. Oraya da bizimkiler alırsa ben görmeden çözülecek. Girerseniz de fark etmez de girdiler. dört yüz yetmiş dokuz kişi oldu. Siz bilirsiniz. Ben olsam girmezdim buraya. Ya barış yaptılar ya. Peki aşağıya aldılar mı? Yok, alamamışlar. Niye sormadınız bize? <laughs> Biz piç miyiz? Şu an orduyu dağıtmadan bir bakayım hemen diplomaside.
Bu hep nasıl bir şey amına koyayım?
<laughs>
Bir yerden başlamak lazım da. Ya Selçuklulardan ayrılmayı düşünmüyorum şu an ya. Sen...
Temmuz sen bunu iki üç hafta oynarsın.
<clears throat> Selçukluların başına geçersem süre azalır. Şu an adamlar Selçuklu'ya girmek istemiyor. Selçuklulardaki herkese ilişkileri kötü diye. Ama benimle ilişkileri iyi olursa bana katılırlar. Ki şu an mesela Selçuklular beni yönetime geçirse ben Kılıç Arslan'la anlaşamasam da onun yanındaki komutanlarla hepsiyle anlaşırım, klanı katarım. Ne kadar fazla klan katarsam klan sınırı yok çünkü bak. Burada bir sınır yok. İstediğin kadar şey yapabiliyorsun. Buraya bir sürü adamın yıktığını düşün yani. Burada elli tane komutan klan olduğunu düşün. elli tane farklı ordu demek yani. elli farklı ordu, bir taraf böyle gider, bir taraf karşıya gider, bir taraf aşağıya gider. E biz de eşek değiliz, biz de bir yerlere gideriz. Aha, savaş için Aha, Lanaka Kalesi'nin sahibi kesinleştirmek istiyor. Hadi bakalım hayırlısı. Aferin. Aferin.
Hı.
İşte böyle. Orayı almışlar. Sonra bizimkiler tekrar almışlar. O yüzden barışı imzalamışlar. Neyse hayırlı olsun, bir kalemiz daha oldu. <laughs> Konya'yı alsaydık iyiydi ya. Anasını satayım, bir pek pamuk kale kaldı. Ne?
Kimle savaştasın?
Kimseyle.
Kırmızı şeyler var ya.
Bunlar bana ne seviyor? Konuşma lan, senin yüzünden gitti Talisca. Bunlar bir garip, ben anlamadım. Paralı asker de bize düşmanlar sanki, analarına sövdük. Ben niye çok geride doğdum lan? Uf, açık adı en sevdiğim. Bak geri zekalıları görüyor musun? Oğlum komutanınız var burada, saldırıyorsunuz. Gidip ölecekler şimdi. Bu pezevenkler yüksek şey.
Sizin orduda hiç
Vuruyorlar orada da herhalde, bilmiyorum. Ben çok vuruyorum herhalde. Bizden kaç kişi öldü? Kürşat'ın birliği sıfır. Biz bu ipnelerle kapıştığımızda bayağı sıkıntı yaşamıştık. Hatta ben öldürmüştüm adamları. En son kimse kalmayınca ben gidip yirmi tane adam öldürdüm.
Bak bu yavşaklar altmış kişi kaçmış. Gel buraya.
Asker gönderiyor, uğraşma.
Ölecek ama benim adamlar. Oha ölmediler oğlum. Harbi haşmetliyim ha.
Hastaneyle bağlantılıymış lan. Hastane şövalyeleriymiş.
Çok enteresan. Bunların hastaneleri değil. Uf. Uf. Bol yağlı olsun lütfen. Bunlar da hekim mi?
Bir, bir, bir,
Ben bir filmde görmüştüm de Pilgrim Yüzüklerin Efendisi'ne falan mı şey yaptı? Harbi kasap havası şu an ha.
Acı
Ha doğru lan.
Açtı
Şeyde hatırlamıyor musun? Yüzüklerin Efendisi'nde Hacı Yolu. Pilgrim Road. Şeyden bakmıştık da internetten.
Ee,
Al sana hacı. Hacı ne oluyor hacı?
acı acı var mı? Lan onlar.
Kutasi yukarıdakiler. Neyse ben bir teklif edeyim. Hayır savaş ilan etmeye karşıyız. Niye lan ipneler? Ne güzel alıyoruz. Bak bin dokuz yüz adamların güçleri. Girip şunları bitirelim. Kutasayı işte bunlar. Bir tane kenti varmış. Garnizonu seksen iki doksan altı kişiyle mi kuşattınız? Siz taşak mı geçiyorsunuz benimle? Garnizonuma saldırı yapmışlar zaten.
If you please, stop there. I would.
İsmimi mi? Ben Kürşat. Kutasayı ordusu. Çok cesur bir olduğunu söylüyorlar. Eğer kader bir gün dövüşmemiz gerekirse bu benim için bir onur olur. Boş yapma oğlum, doksan altı kişisin ya. Hatta asker yollayacağım sana, hiç uğraşamam. beş tane adam yapmışım.
I give up.
I give up. Köpeklerini geri çek.
Go back, Your
De dağılacaklar. Oha be oğlum. Oha be oğlum ya. <laughs> iki bin kişi ne Allah aşkına ya. Neyse katılalım, belki bize verirler burayı. iki bin kişinin anasını satayım. iki bin dört yüz kişi olduk. Buradan bekliyorum, buradan geliyor adam. Burası yok ama. Bu ne oğlum? Ananı sik. Mala bak lan, atladı.
Vurdurtmuyor ananı sikeyim. Hiçbir şey yapmasaydım iyiydi ya.
kırk yüz üç kişi oldu.
Benim birlik üç yüz on altı kişi öldürmüş. Bana vermezlerse kırk altı pay almışım. Harbi ayıp ederler yani. Yarısını ben öldürmüşüm. Benim adım Kürşat. Dukak'la tanışamamışız daha.
We are at your mercy.
Affıma mı sığınıyorsun? Oğlum bittiniz zaten ya. Git. Daha güzel bir hayat yaşa.
We are at your
Tutsak yüz seksen altı tane. Bize verirler. Belki. Kaç kişi var orada? yüz otuz bir kişi mi?
Ordu yeni çıkıyor gidiyor.
Aha. Oğlum bir durun lan. Hiçbir şekilde engelleyemiyorum. Adamlar her türlü savaşı açacaklar. Ya salak mısınız? Bunlar da çok güçlü değil de. on bir tane kent, yedi tane kaleleri var. Kumanları bir halletseydik ya. Manuçir sen bir kaşarsın ha. Acil bir şey yapayım da. Adamlar da geliyor. Yıkmaya kimse geldi mi? Yok. Saldırın amına koyayım. Geri.
Atla çık.
Salaklar şey kurdurtmadılar. Burada da var mı merdiven? Yok. Hayır.
Toprak.
Aha, aferin lan size. Altaylardan Tuna'ya.
Zaten
Aynen. Bitti mi lan, kazandık mı? Şuna bak. Oğlum bunlar çok kalabalık. Ağzımıza sıçarlar ha. Bak adam kendine şey yapıyor. Orospu çocuğu. Geldin sanki bir bok yapmış gibi. Seni siktikleri. Sırf orduyla daldığı için ha. Orduyla ben de alsaydım bana vereceklerdi. Buradan ince. Yok.
Onlar havlar rav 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 rav.
Ezberlemiş ya.
Oğlum elli tane akşama kadar edit çıkıyor ama komik edit çıkıyor yani. Şarkının düzgün bir şey olduğundan değil yani. Hay ya. Kaç kişi kaldı? iki kişi kalmış. Aha. Savaş açmak için Allah'ım ya Rabbim, siz deli misiniz kanki ya? Of. Oo, bunlar kalabalık. Bunlara durdurmazsak Kal Kalradya'nın tamamını silip süpürecekler. Herkesi destekliyor anasını satayım. Ya herkesle savaşa girdik ya. yirmi dokuz kent, otuz üç tane kale var. Bunlar üst taraftaki elemanlar, Rus tarafı. Hemen gösterelim arkadaşlara. Lan savaşa girelim diyedik de bu kadar da değil amına koyayım ya. <laughs> Bu ne? Aa, bizimkiler bu kaleyi şey yapıyorlarmış. Burayı alırlarsa bana verirler herhalde ya. İnşallah. Ben buraya direkt saldırı yapayım ya. Hiç uğraşmayayım. Bu şeyler de gözükmüyor. Hep baktım kaldı anasını satayım ya. Almışlar mekanı. Eyvallah kardeşim. Sanki klanın başında ben varım amına koyayım. Adamlar aldıklarını veriyorlar bana. Sağ olsunlar. Oğlum gelelim yanına ama üç Şubat. Şubat'a ne ara girdik biz ya? Alevli topları açamadım bir türlü ya. Bakacağım şimdi. Büyük ihtimal o derebeylik olayı benim askerlerden dolayı ya. O yavşakları ben şey yapıyorum ya. Savaştırıyorum ya. Kıpırdamayın oğlum, o boşa gidiyor. Tamam ben çıkayım, siz geçin. Bitti. Bak elli nüfus kazandım diyor mesela. Savaşlardan kazanılıyor.
Kumanslardan barış teklifi gelmiş. Kabul ederler bizimkiler amına koyayım. Kardeşim ne savaşa geliyorsunuz ne barışa geliyorsunuz siz de amına koyayım. Her şeye hayır diyorlar ya. Bunlarla savaş barış yapmayalım ya. Bitirecektik zaten adamlar. Şimdi bizim kalenin karşısındaki kaleye saldıracak bu toplanan ordu büyük ihtimal. Heh. Bunlar da barış şey yapıyor. Sınırlarımız düşman sınırlarına çok uzak. Bu savaşa daha devam etmek meşakkatli. üç bin kalmış piç kurusu. Yeter, yeterli nüfuzum yok. Sike sike kabul edeceğiz yani. Gir. Hangi ipneyi attı? Şuradan atıyor ya. Rahat yıktık. Canım da azaldı. Bu arka tarafa bayağı adam gitti ya bu adamın. Aa, buraya mı çıkıyorsunuz? Gel gel ben de çıkayım.
Tamam.
Beni ittiriyor pezevenkler. Kimse de yokmuş ki. üç yüz otuz yedi tane garnizonda adam varmış zaten. Ivan girmeden burayı kuşatalım. Şimdi bir sigara yakıp bekleyebiliriz beş gün. beş gün boyunca bir daha sigara içeceğim. Orada ben eksiye düşmeden önce orduya çağırdıklarım daha gelmemişti. Aha. Amına koyayım, kaçamadım.
Before we fight, I would know your name.
Kaç kişisiniz ki? yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz falan adam var herhalde.
altı yüz elli yedi yüz civarı.
üç milyon para istiyor.
Siktir git. Biz sizin amınıza koyarız. Üstüne mangal yapar, buraya da kuşatırız orospu çocukları. Kazandık da Allah aşkına. yetmiş beş kişi ölmüş. Bizden yetmiş beş kişi ölmüş. iki yüz yirmi kişi yaralı. Bir avuç adam kalmış. Oğlum altı yüz otuz yedi kişi öldürmüşüz. G G de. Asker gö- Hayır, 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 hayır lütfen.
Gerçekten.
İyi kazandılar.
Ya ben de karaya asker gönderiyorum sandım.
I give up. You fought well. There is no call for further.
Şimdi içeride ne yaz lan?
Sadece birliğinle bir orduyu yenilgiye uğrattı.
Yenilgiye uğratmadım. Amına koydum onları. Bak adamlar dışarı çıktı şimdi. yetmiş dokuz kişiyiz, üç yüz kişiler. Zorla gel ağzımıza ver diyorlar ya.
Hear me! On my command!
Zorluk bir durum yok kardeş. Bu piç banlasana ya.
Olamaz mı? Benim ordum daha güçlü. Ayrıca benim ordumda ben varım amına koyayım. Bak. Eyvah. Eyvah. Ya seni sikeceğim belanı ama siktir git. Çabuk bitti. Bizim orospu evlatları çünkü Arap adasında amına koyayım ordu kurup kurup bir sikim yemeden orduyu dağıttıkları için siktir git. Teklifi devam et amına koyayım. Ya dayı. Amınıza koyayım sizin, tamam mı? Bu adamlarla niye savaşıyoruz? yirmi üç bin adamların şeyi. Güçleri. Ben gidene kadar zaten bizim yeri alacaklar. Ankara civarında ordu kurdu. Bu da girecek şimdi Konya'ya saldıracak. Selçukları bitirmenin vakti geldi ya. Adam sadece bir tane koçbaşı yaptı. Bravo. Aynen öyle. Merdivenleri kaldırayım bari saldırsınlar gerizekalılar. Benim bekliyordunuz at penisleri. Ne koyayım, vuramıyorum aslında ya. Yine düştüm amına koyayım. E durun orospu çocukları, bir dur. Amına kodumun oğulları. Neyse gerisini halledin ya. Uğraşamayacağım. Bana var ya buraya siksen vermezler. Hiçbir bok yapmamışım. Alın gari. Hadi. Burayı kime verecekler? İnşallah bana verirsiniz de bölmezsiniz ortalığı. İyi bari. Ben krallığa başvuru yapamıyorum ya Tuna.
Yani ben artık kral bir sikeye yaramıyor. Şuna bak oğlum, birinci şeydeyim amına koyayım. Bir de oğlum sen daha demin yoktun. Benim çatır çatır şeyim düşüyordu. Darbe yaparsam ama ilişki azalmayacak mı? Onu oynayan yayıncıları da sikeyim. Ben hariç. Ananı sikeyim, bacağımı vurdum. Amına koyacağım ya. Oha! Ay ne oluyor ya? Selçuk Türk Kılıç Arslan gitti. Ah, hatanızın amına koyarım böyle işte. Pamukkale Castle işgal edildi. Yeni sahibi Kürşat Han Hazretleri Sadakallahül Azim. Gideceğim. Gidince sıkıntı olmuyor, merak etme. Bir kere aldıktan sonra dert olmuyor. Eyvallah. <laughs> Aynen, göte gelmeyelim. Amına ki özel vuruşu geldi. Şurayı da temizleyeyim de. Bak girdim, hiçbir şey yok. Kaleyi yönet. Bas paraları. Sahibinin medeniyeti, ha, Bizans'ın elindeydi. Festivalle oyunlar yapalım. İlk de panayır alanlarına başlatalım. De bakayım. Siktir git. Pamukkale benim, nasıl kuşatayım amına koyayım? Adamlara mı vereceğim bir de? Ya gerek yok kardeşim. Çözüldü mü çözüldü amına koyayım. Uzatma işte ya. Yok gerek yok. Lan yok, ne deneyeceğim, bana ne amına koyayım. Burası kale, buraya bir şey vermem. üç yüz tane askere ne işi var lan burada? Tezgah lan bu. Dur şunları bir eğeyim şuraya. Hepsini boşalt. Ya o zaman deniyorum, tamam.
Savaşmadan bu kadar zorluk çekerek alınmaz ya bir yer. iki yüz elli dört niye oldu ya? Veteran Bodin. Sadece şu Nice'yi bak ordu kurdu. Ya kardeşim ne ordusu kurdun? Ta bak ya Allahümme. Nerede ordu kuruyorsunuz Allah aşkına ya? Ha, harbi hastalıklısınız ya.